Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali Atayurt. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü bültenimizde Doğu Türkistan'daki son gelişmeleri ve dünya gündeminde yaşanan önemli başlıkları sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. İki Uygur idam cezasıyla yargılandı. Ağustos iki bin on beşte Tayland'ın Bangkok kentindeki bir tapınağın bombalanması olayına karıştığından şüphelenilen iki Uygur Türk'ü hakkında geçtiğimiz hafta Salı günü Tayland mahkemesinde dava görüldü. Amerika'nın Sesi V V O'ya göre Bilal Muhammed ve Yusuf Mirali isimli iki Uygur Türk'ü iki bin on beş yılında Tayland polisi tarafından tutuklanmıştı. Tayland polisi iki Uygur'u on yedi Ağustos iki bin on beşte yirmi kişinin öldüğü ve yüzden fazla kişinin yaralandığı Bangkok'taki bir Hindu tapınağının bombalanması olayına karışmakla suçlamıştı. Bilgilere göre patlayıcı imha ekibinin bir üyesi, iki polis memuru ve bir yargı görevlisi yirmi iki Kasım Salı günü Bangkok mahkemesinde tapınakta patlayan iki bomba hakkında ifade vererek şüphelilerin evlerinde yapılan aramada mermi ve patlayıcı yapmak için kullanılabilecek bazı kanıtların bulunduğunu iddia etti. İki Uygur Türk'ü hakkında bombalı saldırıyla ilgili açılan davanın yirmi iki Kasım'dan yirmi dört Kasım'a kadar görüldüğü aktarılırken Tayland makamları şüphelendiği gibi iki Uygur Türk'ünün suçlu bulunması halinde kasten adam öldürme ve patlayıcı bulundurma suçundan idam cezasına çarptırılabileceği bildirildi. V V O'nun haberine göre mahkeme tercümanı Çin tarafından sağlandığı ancak itiraz üzerine Tayland polisi tarafından bir İngiliz tercüman getirilerek Çin'i temsil eden tercümanın yanlış tercüme yapması engellendi. Bernal News'e göre zanlının avukatı Chuchart Kampey polisin sunduğu kanıtlara itiraz ederken iki Uygur'un kiraladığı evde arama yapanların polis değil askeri personel olduğunu, askerlerin evin kapısını kırarak içeri girdiğini, o esnada iddia edilen malzemelerin çoktan yere serilmiş vaziyette bulunduğuna dikkat çekti. Taylandlı yetkililerin bomba patlamadan önce yüz dokuz Uygur'u Çin'e geri gönderdikleri biliniyor. Tayland yetkilileri patlamayı Uygurların Tayland hükümetine karşı bir intikam saldırısı olarak değerlendiriyor.
Çin, İslam'ı çarpıtmaya başladı. Doğu Türkistan'daki Çin Komünist rejimi yirmi Kasım'da Çin Komünist Partisi onuncu Komitesi altıncı Genel Kurulu toplantısında İslam dinini çarpıtmaya yönelik yeni politikasını açıkladı. Doğu Türkistan'daki sistematik asimilasyon ve Çinlileştirme siyasetiyle paralel olarak dini bilgilerin ve ilgili öğretilerin sosyalist topluma uygun komünizm ideolojisine göre yorumlanması gerektiğini öne süren politika, Çin'in İslam dinini tahrip etme niyetini ele veriyor. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihli habere göre, Urumçi'de düzenlenen toplantıda Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui konuşma yaparak on üçüncü beş yıllık plan döneminde başlayan İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması politikası kapsamında İslam'ın dini bilgilerini, öğretilerini vaaz ve tabligatında komünizmin benimsenmesi ve sosyalist topluma uyan spesifik içeriklerle yorumlanması, dinin aktif olarak komünizm ideolojik görüşler baz alınarak yönlendirilmesi gerektiği kararı alındı. Çin haber kaynaklarına göre Çin rejimi yirminci kongreyi başarıyla gerçekleştirdikten hemen sonra kongrede onaylanan politikaları uygulamaya başladı. Böylelikle Çin rejimi İslam dinini çarpıtma girişimlerini uluslararası topluma alenen ilan etmek suretiyle dini bilgileri İslam'ın Çinleştirilmesine göre yorumlamak, dinin sosyalist topluma uyum sağlaması için vaaz ve tabligat çalışmalarını güçlendirmek, aynı zamanda dini bilgilerde komünizmin benimsenmesini sağlamak için yönlendirilmesi gibi İslam karşıtı konumunu bir kez daha ortaya koydu. Ayrıca Komünist Vali Ma Xingrui, bahsi konu din düşmanlığı politikalarını kararlılıkla uygulama niyetini on yedi başlıkta özetlerken, Doğu Türkistan'daki tüm Çin kurumlarının yanı sıra tüm il, vilayet, şehir, ilçe, pazar ve Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu dediği Bingtuan yetkilileri toplantıya online olarak katıldı. on iki Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz işgal tarihinden itibaren amansız zulüm politikası sürdüren Çin, son yıllarda Doğu Türkistan'da alenen sistematik soykırım uyguluyor. Bu minvalde milyonlarca Doğu Türkistanlı Müslümanı hapishane ve toplama kamplarına hapsetmenin yanı sıra Çinlileştirme, asimilasyon, İslam'ın sözde Çinlileştirilmesi dahil din düşmanlığını da arttırdı. on altı binden fazla cami yıkıldı veya amacı dışında kullanıldı. Hapishanelerde ve toplama kamplarında binlerce din adamı ve akademisyen öldürüldü veya sakat bırakıldı. Geldiğimiz noktada İslam aleminden İslam'a ve Müslümanlara yönelik mezalime karşı herhangi bir tepki göremeyen Çin rejimi, İslam dinini tahrip etmeye, dini öğretileri çarpıtmaya çalışıyor.
Kaşgar ve Aksu sınırında deprem oldu. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi'nin verilerine göre Doğu Türkistan'ın Aksu ve Kaşgar sınırına yakın bölgede beş nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki yerel saat altı otuz bir sularında meydana gelen depremin enlemi kırk nokta yirmi iki derece kuzey, boylamı yetmiş yedi nokta on altı derece doğu, merkez üssünün elli sekiz kilometre derinlikte gerçekleştiği belirtildi. Çin haber kaynaklarında depremle alakalı detaylar, herhangi bir yerleşim bölgesine etki gösterip göstermediği veya can ve mal kaybı olup olmadığı hakkında henüz hiçbir bilgi bulunmuyor. Çin deprem ağına göre son beş yılda merkez üssünün iki yüz kilometre mesafede üç veya üzeri büyüklüğünde yüz altmış altı deprem meydana geldi. En büyük deprem bu yıl yirmi üç Ekim beş nokta iki büyüklüğünde Hoten'in Guma ilçesinde yaşandığı biliniyor. Açık kaynaklardan elde edilen ve kısa süre önce yaşanan deprem anına ait görüntülerde avizelerin şiddetle sallandığı, depremin yerleşim bölgesine yakın olması nedeniyle yaklaşık dört aydır evlerine kapatılan halkın kapı dışarıdan mühürlü olmasından dolayı yaşanabilecek tehlikeden korunma imkanı olmadığından paniklediği görüntü kayıtları anına ait avizelerin şiddetle sallandığı, korunma imkanı olmadığından paniklediği görüntü kayıtları ortaya çıkmıştı.
Değerli izleyicilerimiz, haber bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte Doğu Türkistan'daki gelişmeleri sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.